Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün İngilizceyi konuşmayacağız sizlerle. Bizi izleyen başka bölümlerden de arkadaşlarımız var. Sayısal olsun, TM olsun. Onlara da fikir olsun diye bugün endüstri mühendisliğinde okuyan Miray ile bir röportaj yapacağız ve biliyorum ki öğrencilerimiz bölüm seçmekte, meslek seçmekte ve üniversite tercih ederken bir takım sıkıntılar yaşıyorlar. Çünkü Miray'dan da bildiğim için o da bayağı araştırmalar yapmıştı. Ben de ona dedim ki hadi gel beraber bir video çekelim, ne dersin? O da kabul etti. Kendini tanıtmasıyla başlayalım.
Herkese merhaba, ben Miray. Gebze Teknik Üniversitesi Endüstri Mühendisliği 1. sınıf öğrencisiyim.
Evet. Şimdi Miraycığım şeyle başlayalım. Önce üniversite hazırlık süreciyle başlamak istiyorum. Sıralaman kaçtı? Hatırlıyorsun mu?
Sıralamam 34.000.
34 bindeydin. Yani sen de uzun bir süreç geçirdin. Hatta bir yıl mezuna kaldın.
Evet.
Ben şeyden bahsetmek istiyorum. Öncelikle endüstri mühendisliği nedir? Yani endüstri mühendisi ne iş yapar? Çünkü hep böyle bilgisayar mühendisliğiyle karıştırılan bir bölüm. Yani ben bile bazen hani çocuklar soruyorlar ne nasıl bir meslekti falan diye düşünüp cevap veriyorum. Hatta hatırlarsan deden de kazandığı zaman Miray hangi bölümü kazanmıştı diye sorduğunda ne diyorduk biz?
Evet.
Ya işte baba kısaca bilgisayar mühendisliği <laughs> kazandı diye.
<laughs> Hala öyle diyoruz.
Yani hala öyle diyoruz. Nedir endüstri mühendisliği?
Endüstri mühendisliğinin sözlük tanımında bir ürünü, hizmeti, verimini maksimize edip maliyetini en aza indirerek ondan en çok verimi almayı sağlamaya çalışmak aslında endüstri mühendisliği ama genel olarak baktığımızda her meslek grubunda, her sektörde bulunabiliyoruz, her işi yapabiliyoruz.
Hı hı.
Zaten biraz joker bir mühendislik. Yani her alanda bulunabiliyoruz.
Hı hı.
Her şeyin ehli, hiçbir şeyin ustası deniyor endüstri mühendisliği için.
Ha, evet, güzel.
Çünkü her şeyden biraz biraz.
Güzel bir tanım aslında.
Evet, her şeyden biraz biraz. E, Birinci sınıfta mesela biz makine mühendisleriyle ortak dersler aldık. Bilgisayar mühendisliği gibi kodlama öğreniyoruz. Programlama derslerimiz var.
Hı hı.
Uzmanlaşmak, hangi alanda uzmanlaşacağımızı seçmek de bizim elimizde. Bu bize kalmış ama bize her alandan az az öğretiliyor.
Hı hı. Bu uzmanlaşma ne zaman oluyor peki?
Bu uzmanlaşmaya en mantıklısı, en verimlisi üniversitede karar vermek lazım.
Hı hı.
Çünkü mezun olduğumuzda geç kalmış olabiliyoruz. Çünkü bir de şöyle bir durum oluyor. Her şeyden azar azar biliyoruz ama işe başvururken bizden bir uzmanlık alanı bekleniyor sonuçta.
Mesela ne tür uzmanlık alanları var?
Şöyle endüstri mühendisliğinde isterseniz bilgisayar mühendisliği gibi yazılım alanına odaklanabilirsiniz. Kodlama dersi alıyoruz mesela. Bunu siz kendiniz geliştirebilirsiniz ki ileride de kodlama üzerine daha ileri derslerimiz de var. Ya da üretim alanında çalışabilirsiniz, danışmanlık sektöründe, insan kaynaklarında bile çalışabilirsiniz.
Hı hı.
Bu tamamen size kalmış.
Derslerimiz daha çok üretim üzerine, planlama üzerine, proje yönetimi, kalite kontrol, yönetim üzerine derslerimiz var, ekonomi derslerimiz var.
Hı hı. Hı hı.
Bunlardan size uygun olanını seçip onun üzerine çalışmaya başlamanız lazım.
Hı hı. Peki o zaman şöyle bir soru sorayım. Endüstri mühendisi ne iş yapar? Okulu bitirdin. Nerede çalışabilirsin mesela?
Nerede çalışabilirim? O ana kadar hangisini seçtiysem mesela bankacı olabilirim ya da bir bilgi teknolojileri şirketinde çalışabilirim.
Hı hı.
Benim o an seçeceğim bana kalmış bir şey o.
Hı hı.
Genel olarak fabrikalarda işte planlama, kalite kontrol gibi alanlarda endüstri mühendislikleri çok tercih ediliyor.
Hı hı.
Ama işte dediğim gibi bir bankacıda ya da bir yazılım uzmanı, veri bilimci tarzında da olabiliyor.
Peki şey soracağım sana. İş bulamama kaygın veya korkun var mı bu bölümü okuduktan sonra?
Şöyle, benim yok açıkçası çünkü kendimi geliştirmeye odaklı bir insanım ama sadece bu her bölüm için geçerli. İş garantisi olan tıp gibi bir bölüm değil sonuçta mühendislik. Siz üniversite süreci boyunca sürekli kendinizi geliştirirseniz, yani sadece derslere girip çıkarsanız mezun olduğunuzda işsiz kalma ihtimaliniz çok yüksek.
Hı hı.
Çünkü dersler sizin iş hayatını hazırlığınız için yeterli değil kesinlikle.
Hı hı.
Bu size kalmış biraz. Ben gelişime açık bir insan ve hevesli de olduğum için açıkçası korkmuyorum.
Aktif bir öğrencilik hayatınızın olması gerekiyor anladığım kadarıyla.
Evet, sosyal, aktif çok önemli.
Peki, şimdi seninki Gebze Teknik Üniversitesi.
Evet,
Neden Gebze Teknik Üniversitesi'ni seçtin? Şimdi ben de süreci biraz biliyorum, bayağı araştırdım, bayağı baktın.
evet.
Yani neden bu üniversitede karar kıldın?
Şöyle tercih döneminde ilk önce sıralamaların açıklanmasından başlayayım. 34 bin. Ben de her öğrenci gibi tıp, diş, sağlık alanını hedefliyordum. 34 bin sıralamam tutmayınca tam bir hayal kırıklığıydı. Ne yapacağım paniği oldu bende. Nereyi, yani ne yapabilirim ki oldu. Sonra araştırmaya başlayınca endüstri mühendisliği çok hoşuma gitti. Çünkü
Aslında kendine uygun başka mesleklerin de olduğunun farkına vardım belki de.
evet, evet. Araştırmayla keşfettim bunu.
Evet, evet.
Endüstri mühendisliği çok sosyal bir mühendislik ve benim gibi açıkçası ne yapacağını bilemeyenler için tek bir uzmanlık alanı olmadığı için üniversite sürecinde karar verebiliyoruz uzmanlığımıza.
Hı hı.
O yüzden tercih edilebilecek bir mühendislik. Sosyal anlamda çok gelişime açık bir mühendislik. O yüzden bunu tercih ettim. Üniversitede de ben 5 tercih yaptım. Hani illa da ne olursa olsun gideyim derdim yoktu. Güzel bir yere gitmek istiyordum. 5 tercihimin üçü de Gebze Teknik Üniversitesi'ydi.
Hı hı.
Gebze Teknik Üniversitesi genelde özel zannediliyor. Çok böyle küçük bir üniversite çünkü ve yeni yeni açılmaya başlıyor. Endüstri mühendisliği de benimle birlikte açıldı. İlk öğrencilerindenim ben.
Hı hı.
Gebze Teknik Üniversitesi akademik anlamda kadrosu çok güçlü. Bizim bölüm hocalarımızın hepsi köklü üniversitelerden, İTÜ, Bilkent, Boğaziçi gibi üniversitelerden mezun, Koç'tan mezun öğretmenler ve çok da iyiler.
Hı hı.
Bu çok önemli bir etkendi. Erasmus'ta 5 öğrenciden biri Erasmus'a gidiyor okulumuzda.
Erasmus programı var değil mi? Hı hı.
Evet var. Bu da çok önemli bir etkendi ve Gebze Sanayi Bölgesi, Türkiye'nin en büyük sanayi bölgesi diyebiliriz. Bütün şirketlerin genel müdürlükleri, fabrikaları okulun etrafında, iş imkanı da, staj imkanı da çok fazla o yüzden okulumuzda staj sıkıntısı çeken kimseyle karşılaşmadım şu ana kadar.
Hı hı. Hı hı. Zaten staj sonrası da böyle biraz iş imkanları da olabiliyor yani.
Evet, evet. Evet, evet.
Peki mühendislik düşünen bir öğrenci için sence hangi mühendislik alanlarına yönelmek daha iyi olabilir öğrenciler için?
Şöyle, bu biraz ilgi alanlarınıza da bağlı. Mesela elektrik, elektronik, fiziği sevmeyen birinin yapması imkansız. Yani çok pişman olursunuz.
Hı hı.
Böyle makine parçalarıyla ilgilenmeyen birine çok zor gelebilir ya da kod yazmayı mesela nefret eden arkadaşlarım var kod yazmaktan, bilgisayar mühendisliği seçmekten pişman olabilirler.
Hı hı.
O yüzden mühendislikler arasında gerçekten en seçilebiliri bence endüstri mühendisliği. Çünkü bilgisayardan çap yapabilirsiniz, yandal yapabilirsiniz. Çünkü bir aşinalığınız oluyor.
Hı hı.
Makineden mesela teknik çizim dersi alıyoruz. İsterseniz makineyle çap yapabilirsiniz. Bir aşinalığınız hepsine çap <laughs> aynı bölümü o bölümü de okuyorsun aynı anda ikisini.
O ne demek, çap yapmak ne demek? <laughs> Yan dal, yan dal.
Yan dalda sadece sertifika alıyorsun. Çap yaparsan mezun oluyorsun iki bölümden de.
Ha, ha, bak onu ben bilmiyordum. Bize bunu yan dal diye biliyorduk. O şeyler değişmiş biraz.
Yok, çap yapınca iki bölümden mezun olmuş oluyorsun.
Ha, peki. Şimdi evet çok güzel anlattın endüstri mühendisliğini. Şey sormak istiyorum sana bir de. Üniversiteye hazırlanan arkadaşlarına tavsiye etmek istediğin şeyler var mı? Çünkü sen de bir yıl mezuna kaldın. Bir kere daha şansını denemek istedin.
Evet, evet,
Ne tavsiye edebilirsin? Bir de bu meslek seçiminde hani biraz önce dedin ya hani ben de her öğrenci gibi tıp ve sağlık alanıyla başladım.
evet,
Oraya odaklandım. Yani bu odaklanma yanlış mı? Şimdi ne düşünüyorsun bu konuda?
evet. Ya çok açıkçası öyle düşündüğüm için ben çok pişmanım. Zamanında araştırmadığım için, geç araştırma yaptığım için.
Hı hı.
Çünkü iş imkanı yokmuş gibi lanse ediliyor ama o kadar çok iş imkanı var ki sektörde eğer siz kendinizi geliştirirseniz ve gerekli yetkinlikleri kazanırsanız aşırı iş imkanı var. Yani
Ya bu şey şöyle olmuyor değil mi? Şeyi bitireyim, mühendisliği bitireyim, geleyim evde oturayım tarzı bir şey değil de hep aktif, hep işin içinde, iş hayatının içinde olmanız gerekiyor.
yok. Evet, evet, evet. Yani bizde üçüncü, dördüncü sınıfta atıyorum zorunlu stajlar oluyor ama birinci sınıfın yazından çalışmaya başlıyor insanlar.
Hı hı, evet.
Hani isterseniz bir yerde garsonluk yapın, o bile sizin için bir artı. Bunlar çok önemli şeyler. Arkadaşlara tavsiye olarak ne verebilirim?
Ders videoları izlemek yerine oturup sürekli soru çözsünler.
Hı hı.
Çünkü o hani bu konuyu anlamadım bir tane daha video izleyeyim diye ben de öyle çok yaptım hani onun konu anlatımını anlamadığımı düşünerek sürekli vakit kaybettim ama soru çözmek çok önemli. Bir de konuları geçe bırakmamak çok önemli. Sayısal öğrencileri için sosyal sallamamak çok önemli. Çünkü çok öne atan bir kısım bize.
Özellikle son 2 yıldır hep biraz bir önceki videoda da TYT Türkçe'yi konuşmuştuk.
Hı hı.
Mesela bayağı etken oldu öğrenciler üzerinde.
Evet, çok önemli.
Yani dersleri çalışırken her derse çalışıp bir de fazla vakit kaybetmemek gerekiyor.
Evet, evet.
Biraz şey ben çok görüyorum öğrencilerde. Bütün üniversiteye hazırlananlarda bunu görüyorum. Şimdi izledikleri videolara falan da bakıyorum sıklıkla.
Hı hı.
Hep şey diyorlar, alta yazılan yorumlarda da şöyle işte diyor ki mesela bir tanesi nasıl çalışacağıma dair diyor video diyor izlemekten diyor izlemeye harcadığım vakti diyor oturup diyor ders çalışsaydım diyor gerçekten diyor şimdi bir şeyler yapabilirdim diyor.
Evet, evet,
Hani onun da farkında ama niyeyse bu tavsiye videolarını çok fazla izliyoruz ama bir türlü işe koyulup da o işe başlama şeyimiz yok.
evet.
Böyle bir azmimiz yok. Biraz ben bunu şeye bağlıyorum aslında. Hedef koyamamaya bağlıyorum. Yani bence herkes bir hedef koymalı ve o hedef için uğraşmalı.
Evet, doğru. Kesinlikle.
Bakacaksın o hedefin için ne kadar net yapman gerekiyor, ne kadar çalışman gerekiyor. Ona göre de çalışma programını oluşturacaksın.
Evet.
Bir şey soracağım. Gebze Teknik Üniversitesi'nin dili İngilizce miydi?
Evet, çoğu bölümünki %100 İngilizce, benim de %100 İngilizce.
%100 İngilizce.
Bazıları iki bölüm falan %30 İngilizce ama hepsinde neredeyse İngilizce var.
İngilizce var. Hazırlık okudunuz bir yılda.
Evet, evet.
Evet. Evet. Çok teşekkür ediyoruz Miraycığıma tavsiyeleri için.
Rica ederim.
Umarım arkadaşlarımız için de faydalı olmuştur. Eğer sorularınız olursa alta yazın. Miray sizin için cevaplayacaktır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.